Astronomi bilgini, siyasetçi ve din adamı olan Fatin Gökmen, Kandilli Rasathanesi'nin kurucusu ve ilk müdürüdür. Fatin Gökmen, bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Antalya, Akseki'de doğmuştur. Tam adı Mehmet Fatin Gökmen'dir. İlk öğrenimini Akseki'de ve Alanya'da, orta öğrenimini İzmir'in Bayındır kazasında yaptı. Medrese hazırlık sınıflarını İstanbul'da Fatih Medresesi'nde tamamladı. Sultan Selim Camii Muvakkithanesi'nde o dönemin baş müneccimi Hüseyin Hilmi Efendi'nin yanında çalışırken astronomi ve matematiğe olan büyük merakı sebebiyle tanınmış ilim adamlarından Salih Zeki Bey'in dikkatini çekti ve onun teşvikiyle bin dokuz yüz bir yılında yeni açılan Riyaziyat Medresesi'ne, Fen Fakültesi, girdi. Bu medreseyi bin dokuz yüz dört yılında birincilikle bitirdi ve ardından kısa bir süre Darüşşifaka'da matematik öğretmenliği yaptı. Daha sonra bin dokuz yüz dokuz yılında Salih Zeki Bey'in isteği üzerine mezun olduğu Darülfünun Fen Medresesi, Fakültesine astronomi ve hesabı ihtimaliyat müderrisi olarak girdi. Bir sürede bu medresenin yöneticiliğini yaptı. Çevresinde daha çok Fatin Hoca olarak tanındı. bin dokuz yüz otuz üçe kadarki bu görevi esnasında yüzlerce öğrenci yetiştirdi. Bu zaman zarfında bir devrede Fen Fakültesi dekanlığı yaptı. Bu kurumdaki çalışmalarıyla Türkiye'de modern astronomi eğitiminin temelini attı. Öğrenciliği sırasında siyasetle de ilgilenen Fatin Gökmen, İttihat ve Terakki Cemiyeti kurucuları arasında yer aldı ve bir süre tutuklandı. Dostu Mehmet Akif Ersoy'un ve on bir arkadaşının cemiyete katılmasına da vesile oldu. Fatin Gökmen, ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra ilgisini tamamen bilime yöneltti. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz on tarihinde, İttihat ve Terakki döneminin Maarif Nazırı Emrullah Efendi, Fatin Hoca'yı bin sekiz yüz altmış sekiz yılından beri faal olup otuz bir Mart vakası sırasında tahrip edilen ve yeniden kurulması istenen Rasathane-i Amire'nin müdürlüğüne tayin etti. Fatin Hoca yaptığı incelemeler sonunda rasathane yeri olarak, o zamanlar üzerinde Boğazlar Komutanlığı'na bağlı bir topçu birliği ve İstanbul Belediyesi'ne ait yangın haber verme memurlarının oturduğu bir kagir kule ve iki küçük odadan ibaret bir binanın bulunduğu bugünkü İcadiye Tepesi'ni seçti ve Maarif Nazırı'nın verdiği beş yüz altın lira ile derhal mevcut binaların tanzim işine başladı. Hemen arkasından Fransız Meteoroloji Birliği Müdürü Angot ile temasa geçerek birinci sınıf bir meteoroloji istasyonu için gerekli aletlerin siparişini verdi. Kısa sürede sağladığı aletlerle bir Temmuz bin dokuz yüz on bir tarihinden itibaren sürekli ve sistematik meteoroloji faktörlerinin ölçüm ve kayıtlarını başlattı. Böylece bugün de faaliyet halinde bulunan Kandilli Gözlemevi'nin temelleri atıldı.
Osmanlıların son dönemlerinde kurulan bu ikinci rasathane artık bir orta çağ rasathanesi olmayıp Türkiye'de ilk defa ve henüz üniversitede ders konusu dahi değilken zaman tayini, oşinografik ölçümler, depremler ve yer manyetizmi konularında gözlem yapacak tesis ve aletleri sağlayarak bu alanlardaki ilk çalışmaları başlatmış modern bir gözlemeviydi. Ancak savaşlar yüzünden rasathane Cumhuriyete kadar esaslı bir görev yerine getiremedi. Sadece bazı meteorolojik çalışmalar yapıldı ve memleket saat ayarı basit aletlerle belirlenerek bazı kurumlara bildirilmeye başlandı. Fatin Gökmen, milli mücadele senelerinde İstanbul'da kurulan Kuvayi Milliye Teşkilatı'na girerek faal bir rol oynadı. Fatin Gökmen, girişimleri sonucu bin dokuz yüz yirmi beş yılı sonlarında çıkan bir kanunla Kandilli Rasathanesi Hicri Kameri ay başlarını hesaplamakla görevlendirildi. bin dokuz yüz yirmi altı başına kadar resmi takvim olarak kullanılmış olan Hicri Kameri takvimin ay başları tespitini bilimsel esaslara dayandırmak üzere çalışmalar yaptı. on beş yıllık bir çabayla Almanya'dan getirttirdiği bin dokuz yüz otuz beş yılında yerine monte ettirdiği yirmi milimetrelik Zeiss marka teleskop ve ömrü boyunca topladığı matematik ve astronomi ile ilgili eserlerden oluşan kitaplık, bugün de büyük bir önem taşımakta ve araştırmacılar tarafından yoğun bir biçimde kullanılmaktadır. Kendisi, kütüphanedeki bütün kitapları incelemiş ve tavsiflerini tek tek birer kağıda yazıp ilgili kitabın içine koymuştur. Kitaplarını daha sonra Süleymaniye Kitaplığı'na devretmiştir. bin dokuz yüz otuz üç yılında üniversiteden ayrıldı. bin dokuz yüz kırk üç yılında gözlemevindeki görevinden emekliye ayrıldıktan sonra politikaya atılan Fatin Gökmen, sekiz Mart bin dokuz yüz kırk üç, on dört Haziran bin dokuz yüz kırk altı tarihleri arasında T B M M yedi nokta dönem ve beş Ağustos bin dokuz yüz kırk altı, yirmi dört Mart bin dokuz yüz elli tarihleri arasında sekizinci dönemlerde Konya Milletvekili olarak mecliste yer almıştır. Bilim tarihi ve özellikle de astronomi tarihi ile de ilgilenen Fatin Gökmen'in takvim konusundaki araştırmaları Türk Takvimi, İstanbul bin dokuz yüz otuz altı, Eski Hitay Takvimi, İstanbul bin dokuz yüz otuz altı ve Eski Türklerde Heyet ve Takvim, İstanbul bin dokuz yüz otuz yedi adlı kitaplarda toplamıştır. Ayrıca eskiden beri kullanılan bir gözlem ve hesap aleti olan rubu tahtasını tanıtan Rubu Tahtası, Nazariyatı ve Tersimi, İstanbul bin dokuz yüz kırk sekiz,